Okumayı çok seven bir çocuk, hayalleri olan bir çocuktu. Uzay mühendisi olmak istiyordu. Maalesef evi sattığımız için ne olacağını bilmeyince mecburen açık öğretime geçirdik.
İyileşmiş abim artık.
İyi, biraz iyi görünüyor.
Ben var ya, o kadar okudum. Benim kızımdan da bize
Her zaman yanındayım. Her türlü.
Ben Ays Kara'nın annesiyim. İsmim Aynur Kara. Ays Kara'ya altı yıl ömür biçilmişti. Ama Ays şu anda on yedi yaşında. Bizim çabamızla, emeğimizle bu yaşa geldi. Ben e, bu eve üç yıl önce taşındım. E, bir buçuk yıldır üst kata taşınan komşularımız yüzünden kabus yaşamaya başladık. Yaşanan bu olaylar bizim huzurumuzu fazlasıyla kaçırdığı için eşi, evimizden taşınma aşamasındayız. Oğlum Ays'ın görünüşünün çocuklarını korkuttuğunu iddia ederek her fırsatta küfür, hakaret ve gürültü et, yaparak oğlumun psikolojisini bozdular. Şu an tıp fakültesinde okuyan kızım lise döneminde bunların yaptıkları zulüm yüzünden evimizin yakınındaki okulda yatılı olarak kalmak zorunda kaldı. Biz ne kadar sabrettik ise de onlar bizim üzerimize gelerek küfür, hakaret ve gürültüye devam etme, ettiler. Hayatımızdan bezdirmeye ve bizi yıpra- çalıştılar ve bizi çok yıprattılar. Biz aile olarak kendimizi Ays'ın tedavisine adadık. Kimseden bir şey beklemiyoruz. Sadece anlayış bekliyoruz. Bize yapılan hakaret ve iftiraları duydukları ve bildikleri halde herkes sessiz kaldı. Yalancı şahitlerle dava açarak hayatımızı zorlaştıran, açtıkları dava ile bizi maddi sıkıntılar içine sokarak engelli oğlumun umutlarını, yaşam mücadelesini karartmaya çalışanlara karşı biz devletimizden sadece adil yargılanma istiyoruz. Oğlumla ikimiz Kosova'ya gitmek için aşı olmuştuk. Aşı maalesef bize BioNTech aşısı dokundu ve e, ciddi e, sıkıntı yaşadık. O süreçte eşimi işten çağırmıştım. Üst kat evde olduğumuzu anlayınca o gün okula gidememiştik çünkü Ays'ın raporu vardı. E, eşim geldikten sonra Ays'ın odasında özellikle gürültü yapınca eşim e, üst kata rica etti. Lütfen dedi, çocuk nöbet geçiriyor, ateşi çok, zaten hiç uyumadı. Biz de hiç uyumamıştık sabaha kadar.
O beyefendi de eşime çok ağır e, küfredince, eşim de bir baba olarak, yani oğluma küfretmiş aslında. E, bir baba olarak adama saldırıyor. O saldırıdan sonra e, tabii ki onlar şahit olarak sadece olaya kızım var. Ve alt kat komşu görmüş olayı. Başka gören yok. E, onların şahitleri e, gördüğünü iddia ediyorlar ve bizi bu yüzden e, ben beş yıl H G B aldım. Eşim de aynı şekilde. Ve şu anda maddi manevi tazminat hazırlanıyorlarmış sanırım. Yaşadığımız sıkıntılar yüzünden oğlumun psikolojisi fazlasıyla bozuldu. O yüzden mecburen satmak zorunda kaldık. Yani satıyoruz şu anda. Biz Ays'la zaten ben evimi otel gibi kullanıyorum. Haftanın beş günü buradayım. E, normal okula gidiyoruz. E, cumartesi pazar İstanbul'dayım. Ays'ın orada tedavileri var. E, yurt dışında ameliyat olup geldik. E, tekrar İstanbul'da şu anda Ays'ı açık öğretime geçirip mecburen orada e, tedaviye devam ediyoruz. Tekrar yurt dışına çıkacak Ays. E, yani çok zor bir süreç yaşıyor. Yani Ays psikolojisi açıdan da e, bedenen de çok zor bir süreç yaşıyor. Çünkü aldığı tedaviler ve olduğu ameliyatlar çok ağır ameliyatlar. Artı Ays'ın e, bu aşamada geçirdiği nöbetler e, ağır ilaçlara sebep oluyor. Yeşil reçete ilaçlar bunlar. Ve Amerika'dan gelen özel ilaçları var, gayet pahalı. E, biz bunları almak yerine maalesef avukatlara para ödemeye başladık e, bu süreç yüzünden. Yani çocuğun e, tedavilerini çoğunu aksattılar. Yani aksatıyoruz mecburen. Şu anda avukata ödediğim parayı bile Ays'ın vasoterapisinden keserek öbür avukata ödeme yaptık.
Toplum olarak empati yeteneğimizi biraz e, yitirdiğimizi düşünüyorum. Ve bu sebeple e, Ays gibi özel çocukların ve ailelerine karşı çok daha fazla duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Aile bu yargılama sonucunda maddi ve manevi ciddi zarar görmüştür. Hala bu olaydan fazlasıyla etkilenmektedir. E, bu süreçte başka bir meslektaşım kendilerine hukuki destek sağlamıştır. Biz ise bundan sonraki süreçte geçerli sebeplerle yargılamanın yenilenmesi yoluna giderek ailenin bu durumdaki maddi ve manevi zararını e, maddi ve manevi zararını ortadan kaldırmaya çalışacağız. Bu hafta içerisinde e, yargılamanın yenilenmesiyle ilgili hukuki bütün e, zemini hazırlayarak başvuruda bulunacağız.
Talebiyle.
Ya ben daha burayı düşünün. Geçen sene taşındım. Daha üç Eylül'de çocuğum anaokula başlayacak diye. Beni hemen bir kenara çekiyorlar. Hani diyorlar ki Aynur Hanım hakkında şey, ahlaksız karısının şey, eşi hakkında da tacizci diyorlar. Ya zaten direkt bu damgayı vurduğunuz zaman bir irtibatsızlaştırma. Ne yapıyorsunuz? İnsanlardan soyutluyorsunuz. Hani böyle olunca ben bile Aynur Hanım'dan direkt uzaklaştım. Hani zamanla tanıyınca inanın ki öyle biri olmadığına karar verdim. Ya çocuğunun tedavisi için bile <laughs> inanın ki evde durmuyor. İstanbul'da, Kosova'da geldiği zaman burada bile huzur vermiyorlar. İnanın ki bir gün dedim ki kapıyı açık bırakır mısın Aynur Hanım dedim. Ya normal ses değil, bildiğiniz hani duvara vururlar ya güm güm güm. Gerçekten o, o, o sesi yapıyorlar.
Yani o ses sizi de rahatsız ediyor yukarıdan yaptıkları.
İn- Evet, ben dörde kadar yatamadım. Yani o çocuk o halde özel haliyle nasıl dayandı ben şaşırıyorum.
Neden böyle bir şey yapıyorlar? Hani.
İstemiyorlar. Nefret ediyorlar ondan. Ben de hani anlayamıyorum. Diyorum ki hani kimseye bir şeyi yok bu kadının. Evinden okula, evden şeye giden bir kadın. Çocukların tedavisi için burada bile durmuyor yani doğru düzgün. Düşünsene. Kendi evinizde bile kalamıyorsunuz. Rahat edemiyorsunuz. Yani Aynur Hanım yanında ben olsam herhalde dayanamayız, kaçıp giderdim herhalde.